Evet değerli Gonya TV takipçileri, bugün hep birlikte Konya sokaklarında Konyaspor Galatasaray maçının skorunu sorduk. İyi seyirler. Sayfamızı beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hep birlikte soruyoruz inşallah.
Beraber olur.
Kaç kaç sence?
0-0, 1-1, daha fazla olmaz.
Hangi takımlısın ya?
Konyalı olduğuma göre müsaade et Konya'yı tutalım yani.
Ben de Konyalıyım, Konyasporluyum da.
Galatasaray'ın şampiyonluğu bizi hiç ilgilendirmiyor.
Başka bir takımınla ilgili.
Tabii ki ilgilendirmiyor. Önce Konya.
Konyalıyız, Konyasporluyuz diyor.
Önce Konya.
Helal lan dayı vallahi maşallah.
Ha, bütün Türkiye'nin bütün takımları, özellikle Anadolu takımları. Hepsi başarılı olsun ama özellikle Konya olsun.
Bence berabere bırakırlar. 1-1.
Niye öyle söyledin abi?
İkisine de yarıyor. Neden olmasın yani? Galatasaray hem şampiyon oluyor. Konyaspor'da kümeye düşme riskinden kurtuluyor. 1-1 berabere biter.
Abi Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istiyoruz bir Beşiktaşlı olarak.
Abi forma Konyaspor. Kendin Fenerbahçeli. Yani ne anlam veremedim. Kurban olayım, bir karar verin. Hangi takım?
Abi memleketimizin takımını tutuyoruz. İstanbul takımı Beşiktaş. Aynen abi.
Kim? O zaman maç sonucunu bir skor belirle baba yani sence.
Abi 2-1 Konyaspor.
İşte beraber bir puan Konya'ya, bir puan Konya'da kurtarıyor, Galatasaray'da kurtarıyor. Ama Fenerbahçe'nin başkanı ne diyor?
1-1 mi kalsın diyorsun? Berabere mi kalsın?
Biz kesin diyor, şampiyonuz diyor.
Fenerbahçe'nin başkanı öyle diyor.
Yani
Teşekkür ettik dayı. Allah razı olsun.
Konya'yı istiyoruz abi, Konya'yı. Vallahi
Konyaspor ligde kalsın mı diyorsun?
bak siz gelmeden önce tövbe olsun onu düşünüyordum aklımda, lan ne yapacak ne edecek.
İyi tevafuk olmuş o zaman değil mi?
İnşallah yani ben seyredemem çünkü canlı yayında seyredemem de kalp sıkıştırıyor heyecandan.
Tansiyon, kolesterol falan fırlıyor mu?
O bakmam ki sonuca bakıyorum geçerim.
Dua edelim inşallah. Ligde kalalım.
Diyorsa bir küfür ederim. Niye böyle yaptınız diye.
E şimdi Galatasaray şeyden bir puan alırsa mı şampiyon olacak Konyaspor'dan? Vallahi bence Konya
Şimdi şöyle özetleyeyim ben sana. Konyaspor bir puan alırsa
o zaman vermesin ya. Galatasaray'ın da ne olduğu iyice bir sır perdesine büründü yani. Bence vermesin o bir puanı. Konyaspor alsın. Yani yensin, berabere falan istemem. Çok da direkt yensin.
Konyaspor direkt yensin mi diyor? Allah ne verdi yapıştırsın.
Allah ne verdi yapmıştır.
İnşallah dua edelim o zaman.
Sıyırsın şöyle işte.
Kabasını incesini hepsini alsın diyor.
<laughs>
Spor Galatasaray maçın sonucu ne olur?
Konyaspor alır. Ben Konyaspor'u sor bilirim.
Hı.
Hangi takımlısın dayı?
Konyaspor.
Nerelisin?
Buralıyım.
Neresinden?
Bura Beyşehir.
Beyşehir. Yani Konyaspor yener mi diyorsun Galatasaray?
Konyaspor Galatasaray hem 3-0 yapar. Konyaspor yapar bunu. Evet.
Dayı maşallah bayağı iddialısın da. Şurama şu öyle bir su serptin ama maça 3 gün var vallahi ben de.
Galatasaray'ı da bilirim, Konyaspor'u da bilirim ben.
Galatasaray şampiyonluğu oynuyor, Konyaspor düşmemiyor.
Ya Konyaspor 3-0 yenecek. 3-0 hem de var ya ilk saat dakikalarda.
İyi de niye ökelenin yani?
Ökelenirim çünkü Galatasaray'a kızıyorum. <laughs> Konyaspor.
Vallahi abi Konyaspor 2-1 atar ya. Atar.
Yener mi diyorsun?
Yenir. Şampiyonluk iptal. Aynen o. Nalçacılar üyesi.
Abi vallahi gönlümden Konyaspor da Galatasaray 1-0 yenecek gibi.
Hangi takımlıyız?
Fenerbahçeliyim.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi öyle. Ama Konyaspor'a inanıyorum. Konyaspor halledecek İnşallah.
Karar ver. Konyaspor mu yenecek, Galatasaray mı yenecek?
Tamam, Konyaspor olsun. Tam destekliyorum.
Hangi takımlıyız abi bu arada?
Ben Fenerbahçeliyim.
Nerelisin abi?
Hadimliyim.
Biz de Hadimliyiz. <laughs> Konyaspor 1-0 yenecek mi diyorsun? Fenerbahçe'nin şampiyon olması için mi söyledin bunu yoksa gönlünden geçen mi bu abi?
Geçen abi, Konya'nın kalabilmesi için bence yenmesi gerekiyor yani.
Konya'nın kalabilmesi için önce bu Konyaspor'u tutalım vallahi.
<laughs> Zaten ilk başta Konyalıyız canım.
Abi karar ver, Konyaspor musun Fenerbahçe?
Konyasporluyuz yani.
Ben Beşiktaşlıyım abi öncelikle. Benim için fark etmiyor.
Ya senin için fark etmiyor da Konyaspor Galatasaray maçı kaç kaç olur?
Bence berabere biter 2-2.
%100 berabere. Çünkü onu ayarladılar, sen hiç kafanı yorma.
Konyaspor kalsın da nasıl olursa kalsın. Gerisi önemli değil.
Sonuç önemli.
Tek kalsın tabii canım ya. Öbürüne şampiyon olmuş.
1-1, 2-2, 3-3. Kesinlikle.
Ne olur biliyor musun? Allah'ın izniyle kesinlikle Konyaspor yener.
Konyaspor'un kaybetme ihtimali yok. O maçı 1-0 bitirecek. Bütün iddiacılara sesleniyorum burada. 1-0 basacağız abi hepsini.
Boşuna iddiaya şey yapmayın diyor.
Abi 1-0 ya. Başka bir çözüm yok bu işin ya. 1-0'da başka bir sonuç olamaz yani. İmkanı yok. Konya 1-0 yenecek Allah'ın izniyle.
Konya alır abi ya. Memleketimiz yani. İnşallah alır abi 1-0. Aynen abi.
İnşallah.
Konya alır ya. Son maçlarını da aldı zaten. Bence alır diyorum ben.
İnşallah. Hangi takımlıyız bu arada?
Konyaspor.
Biz normalde Galatasaraylıyım abi de memleketimiz olunca Konyalıyız abi ya.
Ben Fenomen Furkan Berberoğlu. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Konyaspor maçı ne olur? Konyaspor inşallah kazanır diye dua ediyorum. Benim de kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Vallahi ben 2-1 Konyaspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Ne kadar iki takıma da bir puan yetse de ben Konya'nın maçı kazanacağını düşünüyorum. Çünkü içimde öyle bir his var. 2-1 biteceğini düşünüyorum maçın.
Abicim 0-0 beraberliği oynayalım ama Konya takımı alacağını tahmin ediyorum. Ama bizim ağırlığımız 0-0 beraberlik.
Konyaspor ligde kalsınlar.
Aynen aynen. Yani şu küme davasından kurtulalım. İnşallah önümüzdeki sezonlarda şampiyonluğu da görürüz. Yani takımımız dörtlük süper ve Ali Çamdalı geldikten sonra takımımızın sırtı yere gelmez.
Bu saatten sonra kimin şampiyon olması bizi ilgilendirmez. Biz ligde kalalım mı diyor.
Aynen aynen yani. Diyeceğimiz kelime bu abicim.
Vallahi abi Konyaspor beraber ediyorum ya. Ben beraber ediyorum.
Hangi takımlıyız abi?
Ben Konyalıyım tabii canım. Konyaspor tutarım ben. Konya'nın ekmeğini Konya takımı tutarım yani. İnşallah yeneriz. Gönlümden keşke yensek de. Ama işte bilmiyorum nasıl berabere kalsa da ikisi de yarıyor. Eşi Fenerli, ben Konyalıyım.
Bence 3-2.
Kim yenecek?
Konyaspor yenecek.
Hangi takımlıyız bu arada?
Fenerbahçeliyim.
Ondan mı Konyaspor yensin istiyorsunuz yoksa?
<laughs> O yüzden.
Yani Konyaspor bir Akörenli olarak ligden düşsün mü diyor?
Ya düşmesin ama.
Düşmesin o zaman.
Ankara Gücü yenilecek zaten ya.
Ya sen ne yapacaksın abinin Ankara Gücü'nün yeneceğini meneceğini? Konyaspor yensin ligde kalmasın sen.
Bak berabere kalacaklar, top dönecek, İkisi de kurtulacak. Şampiyon
Ama daha önce diyordun 3-1 Galatasaray yensin Konyaspor. Hiç umurumda değil.
İçimden gelen Konya kalsın. Ama Galatasaray'da 3-1 yensin yani.
Abi Konyaspor alır kesinlikle.
Kaç kaç bir skor tahmininde bulundun?
1-0.
Hayır 1-1. Bak net 1-1. Ali Koç para verdi bak. O kadar net 1-1. Açık senet diyorlar.
Yok Konyaspor bence kazanır.
Kaç kaç sence?
Bence 2-0.
3-1.
Kim yener?
Galatasaray 3 tane atar gibi.
Konyaspor düşsün mü diyorsun Galatasaray?
Konyaspor düşsün veyahut da çıksın demiyorum abi. Ben sadece dürüst oluyorum. Yani aklıma gelen, içimden geleni söylüyorum.
Galatasaray 3-1 yenecek mi?
Valla bana göre bu maç berabere biter yani. Sabaha kadar oynarsa gol olmaz. Yani niye? İkisi de beraberlik arıyor.
Bence berabere biter. İki takım da sakin bir oyun oynar ve Galatasaray'da şampiyon olur. Umarım olamaz ama.
Yani çok takip etmiyoruz ama Konyaspor'un yenmesini isteriz. Yani.
Hangi takımlıyız abi?
Galatasaray.
Ben 2-1 yeneceğimizi düşünüyorum.
Galatasaray mı yenecek diyor?
Galatasaray yenecek diyorum. İnşallah hayırlısı olsun ya. Konyaspor'u destekliyorum bir yandan. Konyalıyım çünkü.
Abi Konyaspor vallahi küme düşecek. Her türlü alması lazım. Alacağına da inanıyorum ben şahsen. Fener de şampiyon olur inşallah bu sene.
Evet değerli Konya TV takipçileri, bugün hep birlikte Konya sokaklarında Konyaspor Galatasaray maç skorunu sorduk. Hep birlikte izledik. Arkadaşlar şunu söylemeden geçmeyelim. Biz Konyalıyız. Konyaspor'a sahip çıkmamız lazım. İlk önce bizim yenmemiz lazım. Ligle biz kalalım. Kim şampiyon olursa olsun. Biz takımımıza, biz şehrimize sahip çıkmazsak hiç kimse çıkmaz. Hiç kimse gözümüzün yaşına bakmaz. O yüzden pazar günü inşallah Avazımızın çıktığı kadar Konya stadını dolduruyoruz ve avazımızın çıktığı kadar bağırıyoruz. Hep birlikte dua ediyoruz. Konyaspor ligde kalacak inşallah. Sayfamızı beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Herkese hoşça kalın.